Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in bi ismihi subhanahu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih. İsteyecek ve istediğimiz bütün mercilerin tamamı Allah Celle Celaluhu'na aittir. Ondan istian ederiz, ondan isteriz. Muhakkak ki o eksikliklerden uzaktır. Kainatta hiçbir şey yoktur ki onun olmasın, onu övüp onu tesbih etmesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sonsuz salat, selam olsun. Vefa denince dostlar, malumunuz Ahde Vefa adlı videolarımızı çekiyoruz. Vefa denince ilk önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah'a olan vefasının göstergesi kendisi gözümüzün önüne geliyor. Daha sonra bizim Allah Resulüne olan vefa borcumuz ortaya çıkıyor. Bir ve ikinci videolarda bunları söylemiştik hatırlıyorsanız. Yani Allah Resulü bizi anlamlı hale getiriliyor. Yani yaratılışımızı bize tarif ediyor demiştik hatırlıyorsanız. O yüzden vefa borcunun en büyük timsali olan Allah Resulüne baktığınız zaman Allah Resulü'nün hayatında hiç uyumayan, sürekli ibadet eden, yani üç makamda da mükemmel olan bir şahsiyet görüyorsunuz. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın risaletine bakıyorsunuz. Hatemül Enbiya liyakatine sahip. Bütün peygamberlerdeki bütün meziyetler sanki onda derc edilmiş, toplanmış. Yani ümmete diyor ki Cenab-ı Hak manen kıyamete kadar artık peygamber gelmeyecek. O yüzden yüz yirmi dört bin peygamber Allah Resulü'nde cem edildi. Artık oraya dönünüz. Bütün dinlerinizi o tarafa doğru taşıdık. Artık hak din İslam'dır. Bu dinin temsilcisi Allah Resulü'dür. Orada her şey mükemmel bir risalet noktasında işliyor. İkinci yer kulluk ve velayeti kübra makamı, yani şahsiyetine baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kullukta zirve bir şahsiyet. Vefa dedik yani ahde vefa, sözünde durmak, yaratılışına uygun yaşamak, güzel ahlaklı olmak aslında. Yani bir söz verdiğinde yerine getirmek, verilen sözün Allah'a verildiğini anlamak, hatırlamak, hatırlatmak dedik ya daha önceki videolarda kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hiç unutmamış Allah'a olan vefa borcunu. Bütün hareket tarzında en kaliteli insan modelini çizmiş. Allah'a en yakın, Allah'ın en istediği gibi, Allah'ın en ihlaslısı, tabii ki tabii olarak Allah'ın en sevgilisi olarak karşımıza çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ayşe'den nakledilen bir rivayetini İmam Ahmet bin Hanbel bize naklediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sahabe-i kiram efendilerimiz sormuşlar. Lütfen o zamanı hayal ediniz. Ashab-ı Suffa'dan insanlar var. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın üniversitesindeki akademisyenler var. Çok kaliteli müderrisler var.
Ve Hulefai Raşidin var. Yani sahabelerin büyükleri olan halife olacak şahsiyetler var. Ve arkasından aşere-i mübeşşere, cennetle müjdelenen şahsiyetler var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzü suyu hürmetine yaratılan kainat, cennetin yaratılışını da göz önünde bulundurursak bu soru ne kadar manidar olduğunu anlayacaksınız. Buyurmuşlar ki sahabe-i kiram efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, niçin bu kadar kendini telef ediyorsun? Zaten cennetle müjdelendin. Dünya ve içindekiler ve cennet senin için yaratılmadı mı diye sorduklarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki ben sizden daha fazla Allah'ı bildiğim ve tanıdığım halde, sizden daha fazla vefa borçlu olduğum halde, sizden daha fazla farkında olduğum halde, sizden daha fazla Cenab-ı Hakk'a ibadet etmeyeyim mi? Sizden daha fazla teşekkür etmeyeyim mi? Birkaç farklı hadis-i şeriften hadisi bil mana olarak söylediğim ifadesinde bulunmuş kardeşlerim. Bakıyorsunuz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam velayet makamlarının en yüksek mertebesinde, yani Allah'ın en sevgilisi, yani bütün sevgilerin, bütün sevgililerin Allah sevgisinden Allah'a ulaştığı bir merci kardeşlerim. Sonra üçüncü merhalesiyle Allah Resulüne bakıyorsunuz ki Allah Resulü'nün beşeriyeti insanlar içerinde, içerisinden öyle şirin, öyle güzel, gül kokulu ve insanların en sevdiği, insanların en sevgilisiydi. Daha önceki videodan hatırlayınız ki Allah sizi severse, hatta Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevmiş, e, kainat sizi sevmez mi? Bakınız düşmanları bile aslında onu sevmişler, emanetlerini bırakmışlar, Muhammed'il Emin demişler de onlar inatlarından muannit münkürler olmuşlar Kur'an'ın tarifiyle. Yani kendilerinden ve nefislerinden ve dünyadaki oyunlarından ve oyalanmalarından vazgeçememişler. Allah onları ikaz ettiği halde. Yine böyleyken demiştik ki yine insanların sevgilisi olmuş, insanları seven olmuş, insanları Allah sevsin diye çok uğraşan çok kaliteli bir kul olmuş. Yani Allah Celle Celaluhu'nun konuşmasına, dünyada mesaj göndermesine, Cebrail Aleyhisselam'la muhatap etmesine, ilahi hitabına en güzel muhatap olabilecek kalitede bir insanla konuşmuş. Beşeriyetine de baktığınız zaman çok kalitede bir beşeriyeti var. Demek ki sünnet-i seniye Allah Resulü'nün sevgisi, Allah Resulüne benzemek de Allah sevgisi demiştik hatırlıyorsanız. O yüzdendir ki Bediüzzaman Hazretleri on birinci lemanın ikinci nüktesinde yukarıdan Aleyhisselatü Vesselam'dan aşağıya kadar gelen o şahsiyetli ulemanın en büyüklerinden de ifadelerde bulunmuş. İmam Rabbani Hazretleri mektubatında sünnet-i seniye ittibanın, tarikat ve tasavvuf yollarındaki sünnete ittibanın öneminin daha ehemmiyetli olmasını, sünnet-i seniyenin en büyük merhalelerinde iman hakikatlerinin önemine dem vuran pasajlar yapmış. O yüzden bugünkü dersimizde ikinci nükte, yani on birinci lemanın ikinci nüktesinde kardeşlerim, Bakalım Bediüzzaman'ın lisanından İmam Rabbani Ahmed-i Faruk radıyallahu anh sünnet-i seniye ile alakalı neler söylemiş? Bunun naklini görelim kardeşlerim. İstifadeye medar olsun inşallah. İkinci nükte. <clears throat> Yani ikinci ince ve manalı söz. İmam Rabbani Ahmed-i Faruki radıyallahu anh demiş ki, kardeşlerim biliyorsunuz ki Hindistan'da doğan en büyük ulemadan bir tanesi İmam Rabbani Hazretlerine Elf-i Sani de denmiş. Yani son bin yılın kendisinden sonra müceddidi de denmiş. Müceddit imanı tecdid eden, o asrın hastalıklarını keşfeden doktor, o asrın hastalıklarına uygun bir vaziyette Kur'an-ı Azimüşşan'ı o asrın hasta olan insanlarına bir reçete haline döndüren kişiler ve kişiliklerdir kardeşlerim. Yani bin beş yüz altmış dört ve bin altı yüz yirmi dörtlü yıllarda Hindistan'da yaşamış çok ciddi, Allah yollarını nasip etsin diyeceğimiz ulemadan kardeşlerim. Şöyle buyuruyor mektubatında. Ben seyri ruhanide, yani manevi ve ruhani makamlardaki seyahatte. Şimdi şunu şöyle söyleyeceksiniz, ben hissediyorum. Diyeceksiniz ki ya biz akılcı bir zamanda yaşıyoruz. Mantıkçı bir zamanda yaşıyoruz. Mantığımızın anlamadığı, aklımızın seyahat etmediği yerleri göremiyoruz diyorsunuz. Yalnız ben şöyle bir şey söylüyorum kardeşlerim. Ben inandığım şeylerin yüzde sekseni gözümle görmüyorum. Demek ki bazı şeyler Bediüzzaman Hazretleri'nin dediği gibi akıldan ziyade kalbe bakarlar kardeşlerim. O yüzden kalbinize danıştığınız zaman kalbiniz ruh ve metafizik aleme ihtiyaçlı olduğunu, gözükmeyen bir güç ve gözükmeyen bir gücün dünyası olduğunu sizlere söyleyecektir. Çünkü cesediniz o kadar güçsüz ki cesedinizdeki duyu algılarıyla eğer bir şeyi anlamlı hale getirmek istiyorsanız bakınız görünüz ki küçücük gözle görmediğiniz hurdabini, küçücük bir mikrop dahi cesedinizi hastalandırıyor. Demek ki o cesedin böyle bir iktidarı yok kardeşlerim. Bu seyri ruhanide dediği manevi alemlerdeki yolculuklarda, bunu bir nevi de rüya gibi de düşünebilirsiniz. Rüyadır demiyorum. Nasıl rüyada yedi ve dokuz saniyede gayb alemindeki perdelerden çok fazla yere ulaşıyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyuruyorlar ki kardeşlerim, rüyada insana on melek nezaret eder. Çünkü ruh bu kirlenmiş ve kirlenmeye devam eden cesette o ulvi ve âli alemden bir nur olduğu için, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nuru olduğu için durmak istemiyor. O yüzden zamanla mekan arasındaki ilişkide zamanı mekandan uzaklaştırıp zamansızlık mekanına düşerseniz, Einstein'ın teorilerine bakabilirsiniz. Biz bunları maddeten ispat edildiğini biliyoruz. Bakarsanız eğer göreceksiniz ki zamansızlık mekanında mekandan, zamansızlık yerinde mekandan bahsedilmez. Bakıyorsunuz ki arkadaşlarım, bu mana alemi içerisinde zaman yoksa mekan yok. Yani ruh aynı anda bütün alemleri, mana alemlerini dolaşırken aynı anda cesedinizde de oluyor gördüğünüz gibi rüyada.
Yani eğer sizin dünyada dokunsal duyularınız olan beş duyunuzla arkadaşlar, görmek gibi, koklamak gibi, tatmak gibi ve dokunmak gibi duyularınızla eğer bunlar oluyorsa rüyada bunu nasıl tarif edeceksiniz? İşte ruh ahiretin en büyük ispatıdır. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin söylediği ifadeyle söylüyorum. Beşere ve avama verilmiş en büyük keramettir rüya. Çünkü gayb alemini insana gösterir. Gayb aleminin ve Allah'ın insana gayb alemindeki mekanların nasıl olduğunun tarifçisidir aslında. O yüzden İmam Rabbani Hazretleri seyri ruhanide, yani cesediyle bedeninin ayrılmadan mana alemlerine doğru taşındığı, o velayet makamlarının yollarında seyri sülûk ederken, yani geziyorken bir ifadesinde benim anladığım tarif etmek istemiş kardeşlerim. Şimdi ben seyri ruhanide, yani manevi ve ruhani makamlarda seyahat ediyorken kat-ı meratip eden, <clears throat> yani manevi mertebeler ve derecelerde yükselme yollarında sünnet-i seniye tam ittiba etmeye çalışan müminler ve kulların Allah'a yaklaşmak yolunda ve dünyayı ahirete uygun bir vaziyete getirmek yolundaki o yürüyüşlerinde meratip ederken dediği, yani manevi derece ve mertebelere yükselme ederken tabakat-ı evliya içinde, yani velilerin sınıfları ve dereceleri içerisinde en parlak, en haşmetli, en büyük ve görkemli, en letafetli, en güzel ve hoş, en emniyetli, en güvenli sünnet-i seniyeye, yani Peygamber Efendimizin söz, fiil, hareket ve tavsiyelerine ittibayı esas tarikat ittihaz edenleri gördüm. Yani ona en çok uyanları, ona en çok tarikatın temeli ve kökü de olsa Allah Resulüne benzeyen adetlerle kabul edenleri gördüm. Yani tarikatın zevkleri güzeldir, evradı güzeldir, büyüklerinin tavsiyelerinin Allah'a yakınlaştırmaları ve Resulüne yakınlaştırmaları güzeldir. Yalnız bizzat Allah'ın ve Kur'an'ın ve sünnet-i seniyenin kendisinin söyledikleri çok güzeldir buyuruyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ve onların makamlarını çok yüksek gördüm diyor. Hatta o tabakanın ami evliyaları dahi. Düşünün ki halktan, sıradan sünnet-i seniye tam ittiba eden, derinleşememiş, ilim yapma fırsatı bulamamış ama Allah Resulüne çok benzemeye çalışan, Allah Resulü'nü çok seven insanların, o halktan olan evliyaların, yani Allah dostlarının, sair tabakatın, yani o dereceleri farklı farklı olan o tabakaların has velilerinden daha muhteşem görünüyorlar demiş. Yani onların o yüksek mertebedeki ilim, amel gibi meselelerinde en deruni ilimleri dahi bilen insanlarından sünnet-i seniyeye çok ittiba edenlerin aslında yüksek mertebelerde olduğu görünüyormuş. Ben bunu deyince Üstad Hazretlerinin İbn Sina ile yaptığı tarif aklıma geldi. İbn Sina marifet ilimlerinde, dünyadaki madde ilimlerinde o kadar inkişaf etmiş ki kardeşlerim, parmakla gösterilen bir şahsiyet haline gelmiş.
Ve Müslümandır ve mümindir. Yalnız bunları yapıyorken Allah'a ittiba etmenin yolu sünnet-i seniyeden geçiyor. Bunu unutmuş. Dolayısıyla sünnet-i seniyeye tam ittiba edemediğinden adi bir mümin derekesine düşmüş diyorlar bunun için. Bakınız çok yukarıda bir filozofsunuz ama sünnet-i seniye ile Allah Resulüne benzemediğinizden, Allah'ın sevgilisine benzemediğinizden, Allah'ın sevgilisine benzeyin, ittiba edin ki ben sizi seveyim diyen Allah'a uygun yaşamadığınızdan Allah sevgisinden mahrum kalıp adi bir mümin derekesine düşebiliyorsunuz. Hafizan Allah kardeşlerim. Müceddidi Elfisani, yani asrın o müceddidi olan, biraz önce müceddit tarifini yaptım kardeşlerim. Asrın o müceddidi olan Elfisani, o son bin yılın alimi diye kabul edilen ulema tarafından İmam Rabbani Hazretleri hak söylüyor demek ki. Demek ki sünnet-i seniyeyi esas tutan, demek ki Peygamber Efendimizin fiilini, yaşam standardını, tavsiyelerini hayatına ittiba eden, hayatına tabi eden, hayatına tatbik eden, onları esas tutan, temel asıl nitelikler gibi onlara yapışan kişiler Habibullah'ın zilli altında. Lütfen buraya dikkat buyurunuz. Allah'ın sevgisinin dünyada sevgi haline dönüşmesi ve manalı hale gelmesi Habibullah lakabından geçmiş. Allah'ın sevgilisi lakabından geçmiş. Çünkü muhabbetullah dediğimiz makam kardeşlerim, yani Allah'ın sevgisi dediğimiz makamın anlaşılması için Resulünü göndermiş. Ayet-i kerimelerde söylemiştik hatırlıyorsanız bir önceki videoda kardeşlerim. Demek ki Allah Resulü'nün sevgisi Allah Resulüne uymakla, ona uymak da Allah'ın sevgisine doğru yürüyen en kaliteli yollardan bir tanesiymiş. Demek ki Habibullah'ın, Allah'ın sevdiği en güzel kulunun zilli altında, gölgesi altında. Makamı mahmudiyete, mahbubiyete mazhardır. Demek ki Allah Resulü'nün sevgisi ve Allah'a sevgili olmasının gölgesinin altı sünnet-i seniye ittibaymış. O gölgeye, o şemsiyenin altına girdikten sonra da makamı mahbubiyete mazhar olacağımız bir yere bizi getirecekmiş inşallah. Yani Allah sevgisini kazanma makamına bizleri getirecekmiş kardeşlerim. Sünnet-i seniyeye tam ittiba edebilen kullarından eylesin Cenab-ı Hak. Allah Resulü'nün sevgisinden bizleri muhabbetullah makamına taşısın inşallah kardeşlerim. Bir dahaki Ahde Vefa videomuzda buluşmak üzere. Hoşça kalın, huzurda kalın.